Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Sasa Polyester hissesinin yeni bir teknik analiz ve aracı kurum çalışmalarıyla karşınızdayım. Güzel bir çalışma gerçekleştireceğiz Sasa Polyester'le ilgili. Özellikle tekrardan trend dönüş yerleriyle beraber alım yerlerini konuşuyor olacağız. Öncelikle çalışmamıza geçmeden önce diyelim. Bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Beğeniler bizim için önemli. Onun dışında da bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız da, daha doğrusu takip etmek istiyorsanız da kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi öncelikle bir aracı kurum çalışmasıyla başlayalım. Bu noktada günlük periyotta Sasa'da 745 milyon lotluk bir alımı söz konusu olmuş. Satış tarafında BOFA var. Tabii bir haftalık görüntüye bir bakalım biz. Haftalıkta 47 milyon üstünde lotta 3.51 maliyette Gedik kapatmış. 16 milyon üstünde de yatırım finansman var. Satış tarafında 27 milyonun üstünde BOFA'nın ve 24 milyonun üstünde Ak Yatırım'ın bir satış ağırlığı söz konusu olmuş. Sonra Info Yapı Kredi ve A1 Kapital şeklinde de ilerlemiş. Yani Gedik'in hareketlerini tabii takip etmek lazım. Şöyle haftalık periyotta da 5 günün üstünde bir mum kapanışı var. Ancak hacimler çok düşük ilerlemekte. Yani hacimlerin bu kadar düşük olması kapanış durumunda mesela 5 günün üstünde kapanış var ancak çok fazla güven verdiğini işin açığı söyleyemeyiz. O anlamda yarınki hareket devamında bir bakmak lazım. 3.51 üstündeki kapanış durumlarında, onun dışında 3.57 direnci var. 21 günlük ortalama direnci, bu seviye üstündeki bir kapanış durumu da işin açığı çok çok önemli olacaktır ki bu kapanış durumu geldiği takdirde de 3.64'teki direnci var. İşte bana göre kademeli alımlarda ilk alım 21 günlüğün üstünde gerçekleşebilir. Bu alım durumundan sonra da stopu 5 günlüğe koymak gerekir. Negatif trendteyiz. Tüm ortalamaların altındayız. Ichimoku'nun altındayız. Bollinger Bandı iyice daralmakta. Bu anlamda temkinli olmakta ve stopu her zaman yakın seviyede tutmakta yarar olduğunu ben düşünmekteyim. Bu yukarı yönlü hareketliliklerde ne zaman pozitif tarafa geçeriz biz? Şu 200 günlüğün üstünde kapanış olduğu takdirde, yani buradaki kapanış durumlarını bu anlamda takip ediyor olacağız ki 200 günlük ortalamada 4.34 seviyesinde ilerlemekte. 4.34 seviyesi üstündeki kapanış durumları kısacası bizi pozitif trende tekrardan getirmiş olur. Kısa vadede 3.57 seviyesi önemli ilk alım için. Akabinde alımları her Fibonacci seviyesi üstündeki kapanışlarla kademeyle gerçekleştirilebilir. Ta ki 200 günlük ortalama üstündeki kapanış durumu olduğundan sonra, o kapanış durumundan sonra da SASA için ayırdığınız tüm portföyü oyuna sokabilirsiniz. Stopu da 200 günlüğe koyabilirsiniz. Bu bir senaryo çalışmasıdır diyelim. Bu tarz kademeli alımlarla her zaman 200 günlüğün altında bir strateji üretmek kendinizi güvenli konuma koymanızı sağlar. Aynı şekilde de kısa vadede bir stop noktası belirlemek de yine elinizi güçlendirecek bir strateji yöntemidir demiş olalım arkadaşlar. Bunun dışında da daha farklı şu an için söyleyebilecek bir durum var mı diye bakıyorum. Yok. AKD'sine baktık, tekniğine baktık. Çok da fazla aslında uzatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Bunların dışında da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür etmekteyim. Hafta içindeki analizlerimize karşılaşmak üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.